Bahar yarıyılı yani ilk kayıt yaptığınız dönemdeyiz. İlk dönem biliyorsunuz ki otomatik yapıldı. Şimdi biz ilk başta kataloglarımıza bakacağız. Bunu nereden, buraya nereden geliyoruz? Akademiye giriyoruz. Teknik bilimlere giriyoruz. Buradan bölümlerden kimyaya giriyoruz. Ve burada programlar var. Diğer dönemlerde yapacağınız için önemli ve buraya tıkladığınızda bizim ders kataloglarımız açılıyor. Hangi dersler seçmeli olduğu burada yazar. Ee, hangi dersleri almanız gerekiyor dönem bazında yazar. Bunları diğer yıllarda takip edeceksiniz. Şimdi geliyorum, bakıyorum bu dönemde şurada yedi tane dersimiz, bir de seçmeli grubunda iki dersimiz var. Buradan sadece açılan bu oldu. Zaten bir ders seçecek ve siz bilim tarihi dersini alaraktan sekiz tane dersi alacaksınız ve böylelikle de benim onayıma sunacaksınız. Bu videonun devamında nasıl kayıt yaptığımızı göstereceğiz bir arkadaşınızın üzerinden. Şimdi ona geçelim. Evet arkadaşlar, ders kayıt sistemine girmek nasıl oluyor? Hemen sisteme girince ders kayıt kısmına gireceksiniz. Gördüğünüz gibi güz, bahar dönemleri var. Şimdi biz bahar döneminin ders kaydını yapacağız. Herhangi bir ücret ödemeniz yok. Onunla ilgili açıklamaları yine yönetmeliklere bakarak sağlayacaksınız. Ne yapıyorsunuz? Bunları şimdi sırayla alacaksınız. Birinci sınıf derslerindeyiz biz. İkiden ders almıyorsunuz. Üstten ders alamazsınız e, durumunuz gereği. Şimdi bu artıları tıklayarak aşağıya o dersleri atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bizim şimdi zaten dönemin dersleri açık belli aslında. Ve karşısında kayıtlı yazıyor. Gördüğünüz gibi burada kayıtlı kayıtlı yazmaya başlıyor. Sırayla bunları yapıyoruz. Bu tablodakileri yaptığınızda zaten işlem bitmiş oluyor. Çok abartılacak bir şey yok. Evet, bütün dersleri seçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi seçmeyle beraber sekiz. Kontrol et diyebilirsiniz. Kesinleştirme işlemi yapabilirsiniz diyor size ve kesinleştiri tıkladığınızda ondan sonra danışmanınıza bu onay gidecek. Danışmanınızın sizin derslerinizi, yani benim onaylamam gerekiyor. Evet dedik ve artık sizin ders kaydınız kesinleşti. Şurada danışman onay durumu onaylandı yazdığında artık siz bu dersleri aldınız ve ders kaydınız tamamlanmış oldu. Bu vesileyle yeni dönem hayırlı olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.